Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde. Oh. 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 Arka taraf sarp kayalar, uçurumlar, Murat Anlı ve o müthiş manzara. O zaman şurada hafif bir buz var. Arada bir taş var. Şurayı başarsak işimiz tamam. Şu aradan bu arada şey düşmüş, çığ düşmüş. Şu aradan kaymış bak. Aşağı doğru. Şurayı geçersek işimiz tamam. Hadi Önder abi. Allah Allah! Bakar mısınız ya? Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu karşıdaki manzaraya, şu dağın güzelliğine. Çok güzeldi o zaman abi. Kesinlikle aynen öyle. Erciyes üç bin dokuz yüz on yedi metre. Aşağı doğru. Ama eldivenle çok zor oluyor o yüzden. Rüzgar da burada başladı. Burada rüzgarın aslında hiç olmaması lazım ama normalde burası çanağın böyle içi. Evet, arkadan bir kişi daha geliyor. Bir an önce şu dikliklerden kurtulmamız lazım. Taş gelir. Taş gelir. Rüzgar iyi var. Haydi Önder abi. Ekip maşallah. Hadi reis. Oh, düşen karı görüyor musunuz? Oh, manzarayı her defasında ya şuna bak Allah aşkına ya. Allah aşkına şuna bak. Ve Önder abi taşa doğru gidiyor. Önder abi. Önder abi duramıyor. Yukarıdan da geliyor bu arada. Malı taşa dayayacaktı. Bakalım burası buz. Ben ne yapacağım? Aha, aha, aha. Ha. Ben tutturdum.